Şimdi kaydı kapattım. Tekrardan başlattım. Şimdi kulaklık pakete geri koydum. Şimdi bunu Reels olarak çekeceğim. Yaptım. Tamam. Şimdi bakalım. Arka duvar kağıdım böyle. Ben bir de dur. Bakın. Bu ben ve Hakan abim. Bakalım. İlk sahne tamamlandı. Şimdi kutuyu sallaya sallaya kameranın önüne doğru kayıt videoyu çektim. Şimdi sırada kulaklığı paketten çıkarmak olacak. Sonra ön kamerayı aldım. Şöyle tutuyorum. Bu da tamam. Bu arada ben bu Reels kutu açılış videosunu da ilk defa yapıyorum. Daha yeni aklımdan çıktı videoda. Şimdi paketten kulaklığı çıkardım. Şimdi bakın arkadaşlar, burada iki tane bant var. Biri yukarıda, biri aşağıda. Şimdi bu bantları ayrıca olarak çekmem lazım. Yani şimdi telefondan böyle tutarak böyle şşt, şşt diye çekmem lazım. Umarım inşallah güzel bir video ve güzel bir Reels olur. Haydi bismillah.
Pek fazla çıkmadı. Ancak bu kadar. Ve böyle çıktı. Şimdi gelin kalan ucunu makasla keseceğim. Bak dedim ama biraz kalın, fazla girmiyor içeriye. Evet, aha şurada ince olan var. Oldu. Reels'ı bu şekilde bitti. Zaten siz de videoda kutu açılımında görmüş oldunuz. Bu video buraya kadardı. Bir dakika. Az kalsın unutuyordum. Ekran görüntüsü paylaşacağım. Bekleyin lütfen. Şimdi Samsung yeni bir Reels paylaştı Instagram'da. Hemen size onu göstereceğim. Account, hesaplar, Türkiye.
Galaxy Ultra kısa film yarışması başladı. Ultra kısa filmini çek, birinci ol, Galaxy S25 Ultra ve 250 bin lira senin olsun. İlk 5'e gir, Bilgi Üniversitesi'nde kısa film eğitimini kap, filmin Samsung Türkiye sosyal medya hesaplarında yıldızlaşsın. Son gün 27 Mayıs. Senaryon hazırsa hadi hemen başvurunu yap. Detaylar samsung.com'da.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar Samsung yeni bir yarışma başlattı. Bu yarışmada Samsung'un reklamlarıyla bir dakika.
İlk 5'e gir.
Yani birinci olan kişiye bir tane S25 Ultra ve 250.000 TL'lik para ödülü veriyorlarmış.
Sitesinde kısa film.
Ve ilk 5'te de Bilgi Üniversitesi'nde kısa film eğitimine girecekler. Sonrasında
Son gün 27 Mayıs.
filmlerin Samsung Türkiye hesabında reklam desteğiyle paylaşımı. Ben zaten geçenlerde bu yaklaşık ben 4 yıldır YouTuber'ım. Bu yıla kadar ben Samsung'la ilgili birçok destek yaptım, birçok videolar çektim. Yani o yüzden de ben gene Samsung'a destek olmaya her zaman devam edeceğim arkadaşlar. O yüzden siz de Samsung'u seviyorsanız eğer, faydalı bir marka diyorsanız eğer videoya like atmayı unutmayın. Hatta yorum yazmayı da unutmayın. Evet, şimdi ne yapalım? Bakalım.
Galaxy Ultra kısa film yarışması başladı.
Mayıs. Arkadaşlar ben bunu bir internetten bulup videonun açıklamalar kısmında bulacağım. Şimdi ne yapalım? Kulaklıkla bağlantısını yapalım. Yani eskisi nerede? Eskisi nerede? Burada. Arkadaşlar muhtemelen ben bunu şey yapacağım, ben tablete bağlayacağım bu eski kulaklığı. Bakın bağlandı şu anda. Şimdi bundan bağlantısını kesiyorum. Sol tarafı %23'te şarjı bitiyor bunun. Evet. Görüyorsunuz şu anda U3 Großreuth Galaxy L Watch 6 Classic. Yani saatime bağlı şu anda. Galaxy Buds var. Onda sesi bayağı kısık arkadaşlar. Yani kulaklıklardan sesi daha gelmiyor onu. Tamire götüreceğim. Götüremedim hatta. Fırsatım olmadı. Bir kulaklığı açtım. Bir dakika. Şarjım yok bunun. Şarj yok. İşte. Ben telefonu niye şarj ediyorum ya? Şarj etmeye başladı. Açıyorum. Ve telefon gördü arkadaşlar. Hatta bilgisayarda bile çıktı. Bağlan diyorum. Şu anda bağlanıyor.
Here is Murad, your slave, all his sins erased. Forgive my errors and all my burdens raise. Raise me in the shade of Ahmad's flag of grace.
Bataryası sıfır gelmiş bana ya.
Wake from your heedlessness, oh my eyes awake. Long you have slumbered, so now my eyes awake.
Bakalım. Kulaklığa güncelleme gelmiş. Güncelleyelim bakalım. Geçenlerde telefonuma da saatime de güncellemeler geldi. Bir Samsung'un en son çıkardığı güncellemeyi daha hala telefonuma gelmedi.
Uyan ey gözlerim gafletten uyan.
Ne ya? Ha bu şey ya. Kulaklığın arasında şey var yani.
Uyan uykusu çok gözlerim uyan.
Orasıymış.
Azrail'in kastı canadır inan. Uyan ey gözlerim gafletten uyan. Uyan uykusu çok gözlerim uyan.
Güncellene kadar ben şu yarışmaya bir bakayım.
Uyan uykusu çok gözlerim uyan.
Kısa film. Siteye yüklemişler. Şunu bir yapalım. Sinemasever genç. Hayalindeki filmin yönetmeni olmak için şimdi sıra sende. Komedi türünde ve yapay zeka temalı henüz çekilmemiş bir kısa filminde dair bir fikir sunan hikayeniz dünyası. Ben Volkan'a söyledim. Yarışmaya etkinliğe katılacağım dedi. Tamam çocuğum katıl dedi. O zaman ne yapalım? Hemen başvurumuzu yapalım mı efendim? Hemen başvurumuzu yapalım. Nasıl katılırım? Heh, başvuru formu. Tamam. Şimdi şunların hepsini bir silelim. Kapattım. Açtım.
Bu Noise Control yenilenmiş arkadaşlar. Bu Noise Control farklıydı. Yani eskisine göre değişmiş. Şimdi ekran kaydını kapattım. Hadi gelin şimdi sizlerle başvurumuzu yapalım. Şimdi ben burada videoyu şöyle bilgisayarın karşısında. Tamam. Filminizi yüklediğiniz linki açıklama kısmına spoiler ekleyerek maksimum 150 kelime paylaşınız.
Şimdi burada bana şey diyor. Şimdi bilgileri doldurdum ya. Şimdi burada filmle ilgili 150 kelime paylaşmamı istiyor. Şimdi ben bunu ne yapacağım? Film. Ben en fazla çamaşır makinesiyle klimayla ilgili bir film çekerim. O zaman senaryoyu yazmam vaktim geldi. Şimdi bir de iş güç okul var. Arkadaşlar bu ara çok yoğunum. Lütfen beni desteklemek için like atıp abone olmayı unutmayın. Seviliyorsunuz. Hoşçakalın.
Nächster Halt: Großreuth bei Schweinau. Dieser Zug endet hier. Fahrgäste bitte alle aussteigen.